Evet, düzgün altıgen sorusu. Her iki taraftan bir birim kaydırılıp kesilmiş. Şurada tekrar şekli bir oluşturalım. Şöyle bir durum. Evet, şurası 1, şurası 1. Ayrıca şu uzunluk ne kadar verilmiş? Kök 3. 2 karekök 13. 2 karekök 13. Normalde bunun bir kenarı A birim olsa, şurası A birim olsa, şöyle inince burası ne yapıyordu? A kök 3 yapıyordu değil mi? O zaman şöyle indiğimizde şurası bir birim, şurası bir birim. O zaman bura ne oldu? A eksi 2 oldu. Zaten şunu biliyoruz. Burası ne kadar? A kök 3. Burası da A eksi 2. Buradan da 2. Burası 2 karekök 13. Buradan ne bulacaksınız? A'yı bulacaksınız. Zaten A'yı bulunca alanı soruyor bize. Alan A kare kök 3 bölü 4. Bundan kaç tane? 6 tane. Burada iki tane beşgen verilmiş. Bu iki beşgen, ikisi de düzgün beşgen. O zaman nedir? Benzer beşgen üçgenler. Dolayısıyla kenarlar arasında ne var? 1'e 2 oranı var. O zaman alanlar arasında da 1'e ne olacak? 4 olacak.
4 mü?
Evet. Nereden çıkarttık?
Nereden çıkarttık?
O halde AKLM şuranın alanı 16 ise tamamının alanı 1'e 4'ten 64 olacak. O zaman buraya da ne kaldı? 48 kalır. Neyi soruyor bize? ABCD'nin alanını soruyor. Şimdi AB ile AD birbirine eşit verilmiş. Burada şu açıya nokta dersem, şuna da çizgiyle gösterirsem, o zaman şurayı da tamamladığımda, burayı tamamladığımızda buradaki açı, buradaki açı. Evet. Şimdi 90'ın karşısı eşit olduğu için noktanın karşısı kaç? 13.
13.
O zaman burası da kaç olacak? 13 olacak.
Orası 13.
Şimdi bizden şu alanı istiyor. Bu A, bu da B. Yani şu iki alanı istiyor. Şunlar eş olduğu için burası da nedir? A'dır. O zaman biz bu A artı B'yi bulmak yerine, yani şuradaki A artı B'yi Bunun yerine kimi bulacağız? Şunu bulacağız.
Aynı şey değil mi?
Evet, aynı şey.
Tamam.
Bunun kenarları kaça kaç? 13'e 13. Tamam mı?
Hı hı.
13'e 13. O da ne yapacak? 169 yapacak. 110 verilmiş, 80 verilmiş. A, B, C, D'de. Bu ikisi şunlara da alfa alfa diyelim. Alfayı gerçi o kullanmış. Biz X, X diyelim. Y, Y diyelim. Şimdi büyük dörtgene baktığımızda A, B, C, D'ye iki açının toplamı 190, geriye kaç kaldı? 170. O zaman 2x artı 2y kaç eşittir? 170. X artı y kaçtır? 85. Şuradan bulduk ya.
Hı hı.
Ayrıca şuradaki açı 15 ile y'nin nesidir? Toplamı kadardır. Yani burası y artı 15. Şimdi bunu kullanmaya çalışalım. Bunu nerede kullanabilirim? Bunu şu üçgende tekrar kullanalım. Şimdi bu sefer de şuraya bakıyorum. Buradaki dörtgene bakıyorum. Buradaki dörtgende 110, 80, 190. Yani x artı y artı 15 artı alfa kaça eşit? 170'e eşit. Bunu gördük mü?
Evet.
Evet, dörtgende. Zaten şunu biliyorum. Burası kaçmış? 85. O zaman alfa 85 ne yaptı? 90,
110, yok, 85.
170 mi? Pardon, evet 170 yaptı.
Hı hı. Kitabım var. Kitaptan çözelim mi?
Getir kitabını çözelim. Bir dörtgende karşılıklı alanların çarpımları ne yapıyor? Eşit oluyordu. <clears throat> Burada tüm alan 35. O zaman şunu çıkartırsak 35, 16'yı çıkarttığımızda 19 mu oldu?
Hı hı.
Yani şuranın alanına A dersem burası ne olacak?
B.
19
Ha, bak.
eksi A. Evet, burada denklem çıkacak karşımıza. Buradan sonra biraz küçültelim bunu. Evet, karşılıklı alanların çarpımı yani A çarpı 19 eksi A eşittir 6 çarpı 10. Yukarıyı dağıttığımda <clears throat> ne geliyor? Eksi A kare geliyor. Karşıya atarsam A kare. Ne geliyor? 19A geliyor. Karşıya atınca eksi 19A. Burası ne yaptı?
60. Çarpımları 60, toplamları eksi 19 yapan iki sayı var. 15 ve 4. O zaman A kaç olacak? 4 ya da kaç olacak? 15 olacak. Evet. Şimdi E, F, K, L noktaları orta noktalar olunca şunlar ne oluyordu? Mesela EF BD'nin yarısı, KL de aynı şekilde nedir? BD'nin yarısı kadardır. Aynı şey kim için geçerli? EK ve AC için geçerli.
Hı hı.
BL ve AC için geçerli. Dolayısıyla EFKL'nin çevresi köşegenlerin toplamına eşittir.
Tamam, bunu biliyorum.
Alfa 90 ise oluşan şekil bir dikdörtgendir. Evet, çünkü buradaki açı 90 olursa o zaman paralelliklerden dolayı şuradaki açılarda ne olacak? 90 olacak. Bu da bunun dikdörtgen olduğunu gösterir. Alfa 45 ise alan. Alan neydi? Köşegenler çarpımı bölü 2 sinüs alfaydı.
İki.
Bu sinüs alfa ise doğru. Yani açı kaç derece? Sinüs 45 nedir?
Bunu ezberlememe gerek var mı?
Kök 2 bölü 2. Evet, normalde ne olur? AC çarpı BD bölü 2 kök 2 bölü 2, yani bölü 8 değil bölü 4 olması gerekiyordu. Bu yüzden cevap 1 ve 2'dir.
Hı.
Evet, tüm alan nedir? Tüm alanı bulmak için şurayı birleştirdiğimde burada yamuğun özelliklerini kullanacağım. Şimdi normalde neyi biliyoruz biz? Burası A olunca köşegenin 2A olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Yani burada ne var?
1'e 2 oranı.
Burada 1'e 2 oranı var. K'ya 2K. O zaman şuranın alanını A dersem buranın alanı 2A, buranın alanı 4A, buranın alanı A olur. 2A olur.
Tamam.
Aynı durum aşağıda da vardır. 4A. Evet, şurası A. Şunlar 2A'ya 2A'dır. Zaten şunu vermiş. Tüm alan istiyor. Görebilirsin. Anladın mı?
Evet.
Neyi vermiş? FH'ı vermiş ve bizden tüm alanı istiyor. Şimdi orta noktaları işaretlemiş. Biz de diyoruz ki hadi şunlar da bizim orta noktalarımız oluversin diyoruz. O da ne diyor?
Tamam.
Hadi diyor, ne oluyor? Bir görelim. Ne oldu burası? Tüm alanın yarısı oldu değil mi?
Evet. Evet.
Evet, tüm alanın yarısı oldu. Eğer ben bu alanı bulabilirsem o zaman tüm alanı da bulmuş olurum.
Şimdi burada FH dediği neresi? 6 kök 2 FH, evet köşegendi. Şimdi BD köşegenini görüyorsun.
Hı hı.
Kaç? 12. O zaman burası kaçtır? 6.
6.
1'e 2 oranı var ya orada.
Evet.
Evet 6. Ayrıca FH'ı vermiş şurayı. Şimdi bunlar birbirine paralel olduğuna göre o zaman şuradaki açı nedir?
Hı hı. 90 mı? Ha, 45 pardon.
45'tir. Yöndeş açı.
Evet, doğru.
Ve şurası ne kadar? 6 kök 2. Şimdi bir açının 45 derecelik bir açının bir kolu 6, bir kolu 6 kök 2 ise o kökün, evet, yani bunun ne olduğunu anlarız biz.
Hı. Diğer kol da mı 6? 6.
Bunun bir dik üçgen olduğunu, ikizkenar dik üçgen olduğunu anlarız. Dolayısıyla burası da ne yapar? 6 yapar. O halde şuranın alanı 6 kere 6 36, 2 katı ne olacak? 72 olacak.
Bir tane yamuk sorusu var zaten. Yok ya da
Şimdi şunlar birbirine paralel ise yukarıda da 24 verilmiş. Bizden ne istiyor? Tüm alanı istiyor. Evet, şimdi buradaki paralelliğin esprisi ne? Burada oluşan 4 birimlik alan, şu tabanı ben değiştirmeden E, B noktasını A noktasına çekersem yine kaç olur?
4.
4 olur. Evet, buranın 4 olduğunu söyledikten sonra bize neyi vermiş? CDE. CDE 24, ADC ADC tamamı da kaçmış bunun? 36. O zaman buraya kaç kaldı?
12.
12 kaldı. O zaman 12 ise şurası K kadarsa burası 2K kadardır diyoruz. Bu 4 ise burası da kaçtır?
8.
8'dir diyoruz. Şimdi artık şuradaki orana geçebilirim. Buraya dikkat. Şimdi şunun K, şunun da 2K olduğunu belirledik mi?
Hı hı.
Paralellikten buna M, buna da ne diyebiliriz? 2M diyebiliriz. Dolayısıyla şu gördüğün alan kaç birim? 12.
Nasıl 12?
4 burada var.
Ha, 4 orada var.
8 de burada var. Evet, şu alanda tabanı kadar alan alacak. 12 yarısı kadar. Yani buranın alanı da 6 işte birimdir. Neyse artık.
Tamam.
Evet, sorduğu şey ne? Tüm alan.
Hepsini alalım.
Zaten biz hepsini bulduk işte.
36 artı kaç yazıyor orada?
Bunu da ekleyince cevap çıkacak. Evet.
Düzgün altıgen bir kenarı 8 birim olduğu için burası 5. Evet, şurayı şöyle birleştirdiğimizde, burayı da böyle birleştirdiğimizde, burayı kendi arasında şuna 3A dediğimizde buranın alanı 5A olur. Yukarıda da alanlar nedir? Birbirine eşittir.
Tamam.
Burada şimdi şu kısmın alanı, bu kısmın alanını bulurken 1 bölü 2 8 çarpı 8 çarpı aradaki açı 120 yani sin 120.
Tamam.
Evet, sin 120 sin 60'a karşılık gelir. Sin 60'da sin 60'tır. Sin 60'da kök 3 bölü 2'dir.
Bunları da bakayım.
Evet, 1 bölü 2 1 bölü 2 8 çarpı 8 çarpı kök 3 bölü 2. O zaman ne geliyor? 16 kök 3. Şu an bulduğumuz yer neresi? 8A. 8A bu. Evet, biz aradığımız yer şurası. Yani 5A lazım bize. 8A 16 kök 3 ise 5A 10 kök 3 mü oluyor?
Evet.
10 kök 3 oluyor. Şimdi benzer şeyi B için yapıyorum. B'nin bir kenarı 8. Şu kenar 8 olur mu?
Orası 8.
8 kök 3.
Aa yok, pardon, 8 kök 3, evet.
8 kök 3. O zaman 2B de 8 çarpı 8 kök 3 bölü 2'dir. O zaman bize bir tane B lazım. Bir tane B de 16 kök 3 olur. Oldu mu?
Hı hı.
İkisinin toplamı sorduğu yer. Allah Allah. Ne var burada? Bir düzgün altıgen var. Eğer şuradan aşağıya dik inersek, daha doğrusu inersek dik inmiş oluyoruz. O zaman şurası 90.
Hı hı.
45, 45, 45'ten burası da nedir? 5 kök 3'tür.
Hı hı.
Bizde ne istiyor? AB'yi istiyor. Burası A, burası A olunca burası ne oluyordu? A kök 3. O zaman A kök 3, 5 kök 3, A 5.
Bu var yamuk.
E, L ve K noktaları orta noktalarmış. Yani bir buranın ortasını almamış. Şimdi buranın ortasını alınca biz ne biliyoruz? Hatırlatmak için gösteriyorum sadece. Şu köşegen.
Bu ne oluyordu? Köşegenin yarısı şunlar değil mi?
Ha, işte bu görmek lazım.
Bunu görmeyeceğim. Bu konuda zaten bir bu var. Başka bir şey yok. Hadi sanki bir sürü şey varmış gibi davranmayın. Bir orta noktaları birleştirince köşegenlere paralel olur.
Tamam.
Bunun sebebi de temel benzerlik özelliği. LM'ye 3K, MK'ye 2K diyebiliriz. Şurası ne? 3K. Burası 2K.
Hı hı.
Evet. ELM ne kadarmış? 9. 3K'ya 9 düşüyor.
İse 5K.
Buna da evet 3K 9 olursa 2K ne olur? 6 olur. Burası kaç olur? 15. O zaman buranın alanı da ne olacak?
10.
15 olacak. Dolayısıyla tüm alan 60 olur. A noktasından bir açıortay çizilmiş. E noktasından şuraya ve E noktasından D noktasına gelirsek şunlar birbirine eşit olduğu için şu ikisi birbirine ne olmak zorunda?
Eşit.
Eşit olmak zorunda. Yani burası 6 olacak. Oradan da Pisagor'dan cevabımız geliyor.
4 kök 2.
4 kök 2.
Şunlar vardı işte.
Bu yamuk değil. Evet. Köşegen uzunlukları verilmiş. Bir de DC verilmiş. Bakın burada ne var? 4. Burada ne var? 5. Bunun karesi 16. Bunun karesi 25. Toplayınca kaç yapar? 41. Demek ki buradaki açı neymiş? Dik açıymış. Burası dik açı olunca köşegenler. Köşegenin birisi 15. Diğeri de kaç? 14. İki köşegenin
14 mü?
9, 5 daha 14.
Ha evet.
Bölü 2 bana neyi verir? L.
Onlar yoktu galiba.
Allah Allah.
Hakan'dan çekmediysek.
Hakan'dan çektim ben bunu.
Yamuk.
Evet, FC'nin 3 katı. Yani şurası A dersek burası neymiş? 3A. Aynı şey burada var. B'ye ne varmış? 3B.
3B.
Şimdi burada yine şu köşegenlerimizi bir gösterelim. Öteki köşegenimiz de şudur. Burada da orta noktadan dolayı 1'e 2 değil de başka oranlar gelecek. Şöyle ki şuradan karşıya şuna paralel olacak şekilde gittiğimizde ne olur? C'ye 3C olur.
3.
O zaman şu AC'ye göre baktığımızda bu B 3B, C 3C. O zaman şurayı birleştirdiğimde Ne olacak? Bu da şu köşegene paralel.
Evet. Yine aynı şekilde.
Evet. Burada benzerlik oranlarını yazıyorum. Şimdi bize neyi vermiş? AC'yi vermiş mesela. En son çizdiğim AC. AC kaç? 8.
Hı hı. Orası 8, B
Bize lazım olan kim? Bize lazım olan şu çizdiğimiz şu. 8. Yani 3'ün kaça oranı? 4'e oranı. 3'ün
4 oranı.
4'e oranı neyin 8'e oranı?
6.
O zaman 3'ün 4'e oranı neyin 8'e oranı diyorsak burası kaç olacak?
Orası 6.
6 olacak. Sonra BD'ye vermiş. Şurayı vermiş bak. Şu. Bu sefer de bunun buna oranı. Şunun şuna oranı.
1'in 4.
O zaman burası kaç? 1.
Hı hı.
Oldu mu?
Tamam.
Burası kaçmış? 1.
1.
Pisagor'u görüyor musun?
Hayır.
Göremezsin çünkü köşegenler ne? Dikmiş.
Dikmiş.
Köşegenler dik olunca buradaki açı da 90 olacak. Yani şuradaki üçgene dalıyorsun.
Tamam.
Yani buradan kenar taşımış olduk oraya. Yamuk sorular nereye gitmiş? Ne soruyor bize? X'in tam sayı değerlerini. Şimdi bunlar konu anlatırken de söylemiştik. Daha önce ilk defa olimpiyatlarda sorulmuş, matematik olimpiyatlarında sorulmuş soru tarzları. Şimdi F noktası orta nokta. Bir köşegen çizdim.
Tamam.
Daha sonra DB köşegeninin ortasını belirliyorum. Kafama göre. Bu yukarıda da olabilir, aşağıda da olabilir. Tam EF üzerinde de olabilir. Şöyle şimdilik çizelim. Şimdi şu nokta orta noktaysa o zaman bu buna paralel olacak. Burası 5 bölü 2 olacak.
Dedim tam çıkmıyordu.
Evet, aynı şekilde artık burası orta olduktan sonra E de orta olduğu için şöyle birleştirdiğimizde burası da ne olacak? 9 bölü 2. Artık nereye bakıyoruz? Şuradaki üçgene bakıyoruz. Yani x küçüktür toplamları 14 bölü 2'den 7, farkları 4 bölü 2'den 2.
Evet.
Burada sadece şöyle bir nüansımız var. O da şu. Şimdi DB köşegeninin tam üstünde de olabilir.
Üstte de olabilir.
O yüzden şurada 7'ye eşitlik de var.
Eşitlik.
Küçük eşit ne diyoruz? Y diyoruz.
Evet, nedir? L, K, F ve E noktaları orta noktalar. Yani şunlar orta noktalar. İşte orta noktalar olduğu için şu noktaları birleştirince tüm alanın nesi oluyordu? Yarısı olan bir paralel kenar oluşuyordu.
Hı hı.
Evet, burada şu oranı vermiş.
Hı hı.
Şimdi onu yazalım. HM şuradaki oran yani K'ya 2K. HLM bura ne kadarmış? 8. Evet, buradan başlayalım. 2K'ya 8 düşerse 1K'ya 4 düşer.
4.
3K'ya 12 düşer.
K 12.
O zaman bunun tümünün alanı
20.
kaç olur? 24 olur. Bütünün alanında, her şeyin alanında toplayınca ne yapacak? 48 yapacak. O da tüm alanın yarısıydı.
Evet. Evet. Yok.
Evet, şöyle bir dörtgen verilmiş. Dörtgende DB köşegeni 15, şurası 14, şurası 4. Şimdi ne yapılmış bakalım. Dörtgeni biçimdeki şekil 1'de gösterilen levha BD köşegeni boyunca kesiliyor ve oluşan BDC üçgeni ne yapılıyor? Üzerine gelecek şekilde yapıştırıldığında, evet, oradan koparılmış, oraya yapıştırılmış. O zaman şu şekilleri bir yan yana getirelim. Evet, neyi koparmış? Şuradaki parçayı koparmış ve bu parçayı buraya oturtmuş. Evet.
İkizkenar mı oluyor?
O zaman evet, şurası kaç oldu?
Evet.
Şurası 15.
15.
Bunu biliyoruz. Şurasının 14 olduğunu biliyoruz.
Burası 4'müş. Burası da 15.
Evet. Şurası getirildi. Buraya yapıştırıldı. Burası 4. O zaman şurası kaç oldu? 15 oldu. Bizden ne istiyordu? Bakalım, alan istiyor herhalde. Çevresini istiyor bizden. Biz de zaten çevresini bulmuşuz.
Evet. Burası 48.
Geçiyorum. Biz yamuk çözdük mü? Evet, yine bir katlama sorusu. BD boyunca katlanmış. D'deki açı 40 derece. Bunu unutmayalım. Şimdi katlanmış şekli tekrar açalım. Katlanmış şekli tekrar açtığımızda şu gördüğümüz şekil oluşuyor. Yani şurayı şöyle geldi. Burası da böyle geldi. Evet, elimizde ne var? Şurada katlama olduğuna göre şuradaki açıyla şuradaki açı eşit.
Evet.
Eskiden burası kaçmış?
40'mış.
40 olan neresi? Şuranın tamamı.
Evet.
O zaman şuna A, şuna B diyorum. Burasına A artı B diyorum.
Tamam.
Evet, bunun dışında şurada katlama olduğu için bu da x olacak. Ayrıca şu 90 olacak. Yani şurası 90 zaten. Bizden istenen neydi? Bizden istenen x'in ne olduğu. Şekil 2 oluşmaktadır. 100 derecemiz var. Evet, bu şekil üzerinden çalışmaya devam. Şimdi elimizde ne var? Elimizde ne var? Evet, buradaki açı 90. Şuradaki dış açı 100 olduğuna göre şuradaki açı kaç derecedir? 10 derecedir. Buradaki açı 10 derece.
80.
Evet. Biz asıl ne arıyorduk? Yine unuttum. X açısının kaç derece olduğunu arıyoruz. Evet. Yukarıdaki şekle baktığımızda CD şuradaki açının kaç olduğunu biliyoruz? 40 olduğunu biliyoruz.
40.
Yani 2B artı A kaça eşit? 40'a eşit. Ve bunu biz zaten kaç bulduk? Biz bulduk. Bu da nedir? 30, 15'tir. Anladık mı?
Anladım.
Hı?
Evet.
Geçiyorum.
Evet.
Ne yaptık? Bitirdik mi soruları ya?
Bitirdik.
Burada hiç yamuk yoktu.